Ölçü veya Yoldaki Işıklar eserinde, insanın insani değerlerle donanımı ve zirveleşmesi adına altından bir yol haritası sunuyor. Bu eser, hikmet incileri, günümüz dünyasında düşüncemize, duyuşlarımıza, ruhumuza ve davranışlarımıza yön verecek ölçüler veya yolumuza ışık tutan projektörler mesabesindedir. İnsan, kendi ayıpları karşısında savcı, başkalarının kusurları karşısında da onlar hesabına avukat olmalıdır. Hakiki insan, şartlar ne olursa olsun, kendi kovasına süt sağarken başkalarının kovalarını da boş bırakmaz. Dost ve arkadaşlarını aziz tutup onlara ikramda bulunan kimse, düşmanlarına karşı bir sürü müdafaacı ve kendine arka çıkacak kimseler kazanmış olur.